Herkese merhaba arkadaşlar. Dentist Bey YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bu dersimizde premolar dişlerin soru çözüm videosunu işleyeceğiz. Birinci sorumuza başlayalım. Üst birinci premolar dişlerin sürme yaşları kaçtır demişiz. Yani yaşı nedir? Tabii ki de hemen on on bir dediğinizi duyuyorum. İkinci soruya geçtiğimizde sentrik kapanışta, yani ne demek istiyor? Oklüzyonda, hani iki çene kapalı, dişler birbirinin üzerinde tam temastayken üst birinci premolar dişler alt çenede hangi dişleriyle temasa gelir sorusunu sormuşlar. Bakalım e, cevabını biraz düşünün. Bir yorumda şey gördüm. Bir arkadaşımız şey yazmış. Hocam biraz bekleseniz keşke sorulan cevabını söylerken. Şu an bekledim veya siz durdurup cevap söyleyip beni dinleyebilirsiniz. Bu da bir seçenek. E, burada cevap Ceyhan. otuz dört, otuz beş, kırk dört, kırk beş, yani iki simetrik dişin temas ettiği dişler bunlar. Yani alt birinci premolar alt ikinci premolarla e, temas ediyor. Aşağıdaki seçeneklerden üst birinci premolar ile ilgili doğru olan seçenek veya seçenekleri işaretleyiniz demişiz. E, Meziobukal yüz distobukkal yüz oranla daha dar ve küçük yapıdadır. Doğru. Distobukkal tüberkül sırtı daha iç büke yapıdadır demişler. Yanlış. Mezioklüzal kenarın palatinal yarısında izlenen mezial marjinal gelişim oluğunun kök apeksleri yönünde devamı bifurkasyon bölgesinde sonlanır. Doğru. B şıkkı da iç bükey değil dış bükey yapıda olacağı e, doğru seçeneğidir. Onu da söyleyelim. D seçeneğimize baktığımızda bukal tüberkül tepesi kısa ve geniş yapıdayken e, palatinal tüberkül tepesi daha dar ve kısadır. Hayır arkadaşlar, zaten görüyorsunuz iki tane kısa yazılmış. Bukal tüberkül tepesi daha uzun ve geniş yapıda, palatinal daha dar ve kısadır. Santral oluk mezial ve distal kenarlara doğru uzanırken üç dala ayrılıyor. Hatırlayın. Bu ayrım yerlerine biz ne diyoruz genelde? Triangular fossalar diyoruz. Birinci premolar diş tek köklüdür. Yani üst birinci premolar diş. Hayır arkadaşlar, üst birinci premolar dişimiz çift köklüdür. Ee, onu da bilmiş olun. Hani sadece iki köklü olan bir e, diş var premolar olarak. O da birinci premolardır. Mezial yüzeyin ortasında kanin fossa çöküntüsü vardır. Bu bizim e, ders anlatım videosunda olmayan bir bilgi. Burada eklemiş olalım. Bunu da notlarınız arasına alın. Üst birinci premoların mezial yüzeyin ortasında bir kanin fossa çöküntüsü vardır. Ee, bunu bilelim. Şekilde ok ile gösterilen oluşumun adı nedir demişiz. Ee, burada biraz önce de bilgide de geçti. Santral fossa gelir. Bir bukkale gider, bir palatinale. Orada oluşturduğu üçgen alanı sormak istemişiz burada. Tabii ki de cevap triangular fossadır. Yine bir sentrik kapanış. Ee, üst ikinci premolar diş hangi dişlerle temasa geliyor peki kapanışta? Alt e, birinci molarla ikinci küçük azı dişiyle temasa geliyor arkadaşlar. Bunu da bilmiş olun. Bunlar önemli. Bunların sorusu gelir. Altıncı soruya gelelim. Yani on total soru var. Yavaş yavaş gidelim. Premolarları tam olarak anlayalım, bitirelim. Aşağıdaki seçeneklerden premolar dişler ile ilgili hangisi yanlıştır diyoruz. Üst ikinci premolar dişin hem bukkal hem palatinal tüberkül oklüzyon düzlemine temas eder. Doğru bir cevaptır. B şıkkına baktığımda kök uçları distale eğimlidir. Bunu artık söylememe gerek yok. Direkt geçiyorum.
Üst ikinci premolar dişte santral oluktan ayrılan oluklar içinde en uzun yapıdaki distobukal gelişim oluğu bukal tüberkülün distobukal yarısında uzanarak ikinci bir tüberkül sınırı oluşturabilir. Doğru. Alt ikinci küçük azı dişi, dişin kökü alt birinci premolar dişin köküne oranla daha dar değil, daha geniş olacaktır arkadaşlar ve uzun yapıdadır. Bu cevabımız yanlış seçeneğimiz. E şıkkında okuyalım. Üst birinci premolar dişin bukal tüberkül tepesi uzun ve geniş yapıda, palatinal tüberkül tepesi dar ve daha kısadır. Şekilde ok ile gösterilen oluşumun adı nedir demişiz. Şimdi santral oluk geldi. Distale gitti, meziale gitti. Distalde bir bukkale gitti, bir palatinale geldi. Distal bizim için burada baz alacağımız şey. O yüzden distalli iki seçenek, yani ya C ya D şıkkını işaretleyeceğiz. Distalde bukkale doğru gidiyorsa santral oluk, biz buna ne diyorduk? Bir isim veriyorduk. Disto bukkal gelişim oluğu ismini veriyorduk. Bunları da biliyoruz değil mi artık? Bence biliyoruz. Alt ikinci premolar diş ile ilgili doğru olan seçenekleri işaretleyiniz demişiz. Tüm küçük azı dişleri arasında kök boyu en uzun olanıdır. Doğru. Bukal yüzde kök iki bölü üç apikalde distal eğimlidir. Arkadaşlar bu yanlış. Kök bir bölü üç apikalde distal eğimlidir. Mesial yüzden baktığımızda da bukal tüberkül tepesinin dişin orta eksenine daha yakın konumlandığını görüyoruz. Distal yüzden bakıldığında dişin iki tüberkülü de izlenebilir. Bu şaşırtıcı bir cevap. Ee, distal yüzden baktığında dişin üç tüberkülünü görürsünüz. Alt birinci premolarların, alt ikinci premolarların üç tane tüberkülü vardır. Distalden de bu üçünü görmek mümkündür. Servikal çizgi distal yüzde düz olarak uzanır. Doğru. Santral oluk oklüzal yüzün distale yakın bölgesinde yer alan santral fossadan başlıyor. Mezial, distal, bukkal ve linguale doğru gelişim oluklarına ayrılıyor değil mi? Mezial, distal, bukkal, lingual. Doğru bir seçenek bu da. Totalde dört tane toplam seç doğru seçeneğimiz var. Soru dokuza gelelim. Alt premolar dişler ile ilgili aşağıdaki bilgilerden yanlış olan veya olanları işaretleyiniz demişiz yine. Alt birinci premolar diş tüm küçük azı dişleri arasında en küçük olanıdır demişiz. Doğru. Alt birinci premolar diş tüm küçük azı dişleri arasında kök boyu en uzun olandır. Hayır, bu yanlış bir cevap. Alt ikinci premolar en uzun olanı. Alt birinci premolar diş oklüzyon durumunda ne yapıyordu? Tahmin edin. Üst kanin ve üst birinci küçük azı dişleriyle temas ediyor. Alt birinci premolar dişin distal triangular fossası mesialdekinden daha derin ve dar yapıda değil, daha derin ve geniş yapıdadır. Alt ikinci premolar dişin santral fossadan lingual yönde ayrılan oluğu lingual gelişim oluğu adını alıyor ve lingual yüzün iki üç mezial yarısını devam ederek meziolingual ve distolingual olarak ikiye ayırıyor. Bu da doğru bir seçenek. Yani iki tane yanlış seçeneğimiz burada var. Son sorumuza geldik. Premolarları bitiriyoruz. Şekilde ok ile gösterilen oluşumun adı nedir diye sormuşuz. Bu alt ikinci premolar dişin bir görüntüsü. Ee, ne oldu? Santral oluk geldi.
Mezyale gitti, distale gitti, distalde bukkal palatinale gitti, mezyalde bukkal palatine gitti. Bir tane de santral fossadan inen, direkt palatinale inen bir oluk var. Ee, biz bu oluk önemli bizim için. Yani biz bu oluğa ne diyoruz? Lingual gelişim oluğu. Palatinal diyorum. Çok çok özür dilerim. Lingual tarafa. Alışkanlık olmuş palatinal diye diye. Biz ne diyorduk? Dile bakan yüzeylere lingual, damağa bakan kısımlara palatinal diyoruz. Ee, burada da palatinal dedim yanlışlıkla. Lingualdir, tamam mı? Lingual gelişim oluğu tekrar etmiş olalım. Videonun sonuna geldik. Ee, beğenmeyi, abone olmayı e, unutmayın. Bunlar bizim için, hani benim için çok önemli şeyler. Siz izlersiniz, verimini alırsınız. Ama abone de olursanız beni mutlu edersiniz. Molar dişlerden devam edelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer derslerde görüşmek üzere.